Arkadaşlar, Evlere Ders kanalındasınız. Bu kanalda size Türkçe derslerini ben anlatacağım. 5. sınıflarla başlıyoruz. Sözcükte anlam 1, 2 ya da 3. olarak göreceksiniz. Çünkü konularımız bir derse sığmayacak. Bugün sözcükte anlamın temel anlam, yan anlam, mecaz anlam ve terim anlamları üzerinde duracağım. Bildiğiniz gibi temel gerçek anlam sözcüğün söylendiğinde akla ilk gelen anlam diye burada kısa bir tarif verdim. Siz kaynaklarınıza baktığınızda bununla ilgili daha detaylı bulacaksınız. Yani ilk akla gelen, ilk bilinen anlamı bir sözcüğün temel yani gerçek anlamı diyoruz. Örneklere bakarsak İstanbul'a karayoluyla gitti, mavi gözleri çok güzeldi, her gün dişlerini en az 2 kere fırçalamalısın cümlelerinde yeşil olarak gösterilen kelimeler sözcüğün ilk anlamıdır. Yani İstanbul'a karayoluyla gittideki yol gerçek anlamda ulaşımı sağlayan özel yapılmış bölüme verilen isimdir. Mavi gözleri çok güzeldideki göz de yine görme organımız olan gözü ifade etmektedir. Gerçek anlamıdır. Her gün dişlerini en az 2 kere fırçalamalısın cümlesindeki diş kelimesi de ilk gerçek anlamıyla kullanılmıştır. İkinci olarak yan anlam üzerinde duracağız. Yan anlam sözcüğün temel anlamının tamamen uzaklaşmadan kazandığı yeni anlam dedik. Temel anlamından tamamen uzaklaşmadan nedir? Bundan yola çıkarak oluşturulan yeni sözcüklerdir. Yani ilk anlamıyla bir ilişkisi vardır ama ilk anlamından yola çıkarak yeni bir anlam kazanmıştır. Bakalım örneklere. Çocuklar yolda neşeyle oynuyorlardı. Yeni aldığı masanın gözüne eşyalarını yerleştirdi. Bir diş sarımsak yemeğe lezzet katar. Bu cümlelerde çocuklar yolda oynuyor da yol kelimesiyle bir ilgisi vardır gerçek anlamıyla ama yeni kazandığı anlam sokakta, dışarıda, evin dışında, ara sokakta oynuyor anlamı gibi yeni bir anlam kazanmıştır. Yine yeni aldığı masanın gözüne eşyalarını yerleştirdi. Göz burada içine eşya konulan saklama kabı gibi özel bölüm için verilmiş bir isimdir. Çekmece yerine kullanılmıştır. Yeni bir anlam kazanmıştır. Bir diş sarımsak yemeğe lezzet katar. Diş benzerliği kullanılarak burada yan anlamda kullanılmıştır. Yan anlam sınavlarda çok karşımıza çıkıyor. Bu mantık ilişkisini kaçırmayalım arkadaşlar. Yan anlam eş anlam demek değildir. Bu ayrıntı daha sonra sınav sorularında karşımıza çıkacak. Biz de üzerinde duracağız. Mecaz anlam bir sözcüğün temel anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Mecazda kelime soyut yan anlam kazanır demişim. Onu açalım. 6. sınıflarda soyut somut kelimeler üzerinde daha fazla duracağız. Burada da ben kısaca değineceğim size arkadaşlar. Bir sözcüğün temel anlamından tamamen uzaklaşması ne demektir? Yepyeni bir anlam kazanmasıdır.
Soyut ve somut kelimeler 4. sınıfta belki görmüşsünüzdür. Sadece şu kadar söyleyelim. Somut, görünen, 5 duyu organımızla algıladığımız kelimelere biz somut kelimeler. Bunun dışındaki kelimelere de soyut kelimeler diyoruz. Konu geldiğinde daha farklı örnekler üzerinden bunu pekiştireceğiz. Örneğimize bakarsak, çocuk sınavı kazanmak için bu yolda çok emek verdi. Yaptığı ödevlerle öğretmenin gözünü boyadı. Sık dişini bugünlerde geçecek. Örneklerimizde kelimelerimiz yepyeni anlamlar kazanmıştır. Nasıl? Çocuk sınavı kazanmak için bu yolda çok emek verdi dediğimiz zaman bu amaç için, bu hedefte, bu istek doğrultusundaki davranış yerine yol kullanılmıştır. Mecaz anlamlıdır. Yaptığı ödevlerle öğretmenin gözünü boyadı. Gerçek anlamında neydi? Bir görme organıydı. Ancak burada öğretmenin sevgisini kazandı, öğretmenin ilgisini çekti anlamlarında kullanarak mecaz anlamda kullanılmıştır. Sık dişini bugünlerde geçecek. Örneğindeki diş bildiğimiz diş değil, sabırlı ol, sebat et, bu zorluklara katlan, bunlar geçecek anlamlarında kullanılmış. Kelimelerimiz fark ettiyseniz yeni ve soyut bir anlam kazandılar. Bu da mecaz anlam idi. Terim anlam yine 6. sınıfta daha fazla üzerinde duracağız. Ama sınavlarda karşımıza çıkıyor. Terim anlamlı kelimeler nedir, ne değildir? Bunun üzerinde duracağız. Nedir bu? Bir kelimenin bilim, sanat, edebiyat, tıp, spor, hukuk veya bazı meslekler içerisinde yüklenmiş olduğu anlamlar terim anlam denir. Terim anlamlı kelimeler dar ve sınırlı bir anlam ifade ederler. Yukarıda benim hızlı geçtiğim tanım bir alan için özel kullanılan kelimelerdir. Bunlar günlük hayatta farklı anlamlarda kullanılsa da bir bilim dalı için, bir sanat dalı için kullanıldıklarında kazandığı anlam terim anlamdır. Bunu da cümlenin içerisinden çıkartabiliriz. Bu da sınavlarda karşımıza sık çıkıyor. Örnek, protez diş yaptırmış, yıldız gözlemlerini rapor etti, yol yapım çalışmaları yazın arttı. Diğer örnekteki kelimeleri kullanmaya çalıştım. Özellikle siz farklı kelimelerde bulabilirsiniz çalışırken. Protez diş, tıp alanıyla ilgili, yani diş sağlığı ile ilgili bir alanı ilgilendiren özel bir kullanımdır. Bu da terim anlamıyla kullanılmıştır. Yine yıldız gözlemlerini rapor etti. Göz kelimesinden gözlem türetilmiş bir olayın başını sonunu bilimsel olarak kayda almak ve bunu rapor etmek fiili için kullanılmış. Bu da yeni ve terim anlamlı bir kelimedir. Dolayısıyla son örneğimizde de yol yapım çalışmaları yazın arttı örneğine de yine bildiğimiz yoldan bahsediyoruz. Ancak bir mimari alan olarak, bir karayollarının faaliyeti olarak bir meslek grubunun kelimesi olduğu için yol yapım çalışmaları da burada terim anlamıyla kullanılmıştır.
Konuyla ilgili Meb kazanım testinden çıkan iki tane sorumuz var. Bu örnekleri çözelim. Siz açık kaynaklarda kazanım testlerinde bu soruların benzerlerini çözerek bilgilerinizi pekiştirebilirsiniz. 1. İnsanların yaşamından kesitler yakalayan kısa öykü günümüzde daha çekici hale geldi. Kısa öykü üzerine yayınlar da arttı. Bugün öyküyü hayatımızın anlatımı olarak düşünmemiz hiç de şaşırtıcı değil. Bu parçada altı çizili sözcüklerin anlam özellikleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bu tür soruları çözerken şundan faydalanabiliriz. 3 tane seçenek var önümüzde. Yani gerçek, mecaz, terim gibi. Biz bunlardan birinden kesinlikle eminsek şıklardan bunu bulup direkt işaretleyebiliriz. Ne demek istiyorum? Altı çizili kelimelerimiz çekici, öykü, anlatım. Birincisi çekici kelimesinin mecaz mı, terim mi yoksa gerçek anlamıyla mı kullanmış? Biz bundan kesin eminsek seçeneklerde bunun hangisine denk geliyor buna bakacağız. Çekici kelimesine bakalım. İnsanların yaşamından kesitler yakalayan kısa öykü günümüzde daha çekici hale geldi. Çekici burada gerçek anlamı bir yükü çeken, çekmişini yapan kişi türemiş kelimedir. Yani çekmek fiilinden çekici, çekmişini yapan kişi veya araç için kullanılmıştır. Ama cümlenin içerisine baktığımızda kazandığı anlam ise şudur. Kısa öykü günümüzde daha çekici, ilgi çekici, cazibeli, güzel, şirin, gözde anlamlarını kazanmıştır. Dolayısıyla bu bir mecaz anlamdır. Hemen seçeneklere bakıyoruz. Mecaz anlamla başlayan seçeneğimiz hangisi? Ceyhan seçeneği. Ha böyle olmayabilir. Bütün hepsini mecazla başlayıp diğerleriyle devam ediyorsa seçenekleri tek tek karşılaştırmak gerekebilir. Ancak bu tür sorularda doğru cevap size bağırıyorsa hemen o çağrıya uyuyorsunuz. Zaman kaybetmiyorsunuz sınavda. Ama biz burada çözerken diğerlerini de karşılaştıracağız. Buna göre doğru seçenek C seçeneği olması gerekir. Neden? Çünkü çekici kelimesi mecaz anlamdadır. Bu kesin bir doğruysa diğerleri de bunun peşinde doğru olması gerekir. Tek olduğu için. Ama mecazla başlayıp diğerleri devam eden birkaç seçenek olsaydı böyle demeyecektim. Mecazla başlayan tek seçeneğimiz var. Dolayısıyla doğru bu olmak zorunda. Ama karşılaştıralım. Kısa öykü üzerine yayınlar da arttı. Öykü burada edebiyat biliminin ya da sanat dalının bir yazı türü olarak ele alındığı için terim anlamlıdır. Bugün öyküyü hayatımızın anlatımı olarak düşünmemiz hiç de şaşırtıcı değil. Dolayısıyla buradaki anlatımı da gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Yani hikaye, öykü hayatımızın izahı, bir başkasına aktarılması, anlatımı anlamıyla gerçek olarak kullanılmıştır. Doğru cevap buna göre C seçeneğidir. Son sorumuz. Dönmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bırakılan bir konu veya işe başlamak anlamında kullanılmıştır? Buna dikkat edelim çünkü dönmek sözcüğü bütün seçeneklerde farklı bir anlamda kullanılmıştır. Siz bırakılan bir konu veya eşyaya işe başlamak Bırakılan bir konu veya işe başlamak anlamı kazandıran dönmek kelimesini bulacaksınız. Bakalım seçeneklere. Hasta çocuk yatağında sabaha kadar döndü. Bir fiil olarak kullanılmış. B. Ertesi gün aynı yoldan Ankara'ya döndü. Yine gitmek ve gelmek yerine dönmek anlamında kullanılmış. Biz yine dersimize dönelim arkadaşlar. Yani dersi yarım bırakmıştık. İşte dersimiz kaynatmıştı arkadaşlarımız. Şimdi tekrar ders işlenişine dönelim. Yani bizim aradığımız cevabı benzer bir durum var. Nedir o? Yarım bıraktığımız dersimizi tekrar başlayıp tamamlayalım diyor. Bunu işaretliyoruz. Diğer seçeneğe de bakıyoruz. Nedir bu? Burada bir şeyler dönüyor ama anlamış değilim. Buradaki dönmek kelimesi ise yine mecaz anlamdadır. Bir entrika, bir içten pazarlıktır, bir alttan iş çevriliyor. O yüzden anlamış değilim diyor. Mecaz anlamlıdır. Dolayısıyla bu seçenekte doğru seçeneğimiz, bu soru doğru seçeneğimiz C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer derslerimiz devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Derslerimizi takip etmeniz daha kolay olacaktır. Hoşça kalın.